Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Modsuz Survival'ın tamı tamına 5. bölümünü çekiyoruz, oynuyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Siz yokken birkaç değişiklik yaptım. Değişiklik dediğimde sadece işte şu merdivenlere koydum. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Değişik oldu işte biraz. Şu tarafa doğru biraz daha ilerlesem sanki fena olmayacak gibime geliyor. Aynen. Çünkü şeyden başlıyor falan. Bir oda daha mı yapsam eve diye düşünüyorum şu an. Sizce? Yapayım bence. Bence yapmalıyım. Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Ne kazmam. Gitti kazma gitti. Gitti güzelim kazma. Oldu mu şimdi? Evet. Kazma lazım. Şöyle yapıyoruz. Taş kazmam da mı? Ne kadar fakirim. Fakirlikten öleceğim ya. <clears throat> Bir tane daha. Evet. Evet. Olacak gayret. Hadi Kutay. Bunu başarabilirsin. O bayağı bir kazmışım ben. Bu kadar yeterli. Bu kadar çok fazla. Beni aşar. Aşar vergisi. <clears throat> Saçmalamakta da üstüme yok ha. Ha.
Evet beyler bayanlar. Birazdan. Ben yine kaç dakika tutmayı unuttum. Neyse. Şu anda aynen 2-3 dakikada oradan saysak. Tamam. Tamam. Bak girdi yine. Yani videolar gerçekten sıkıcı oldu çoğu. Biliyorum. O yüzden eğer hiç denemedim ama oluyorsa hızlı çarpı 2 yapın. Öyle <laughs> izleyin videoları. <laughs> Daha iyi olur yani sizin için. Sağlığınız için. Sütaş ayranlı yoğurt için. Özellikle bu sırf taş. Aslında videosuz mu taş kırsam? Sırf ne yaptığımı görün diye yapıyorum ha. Yoksa hayatta böyle şeyler izlemenizi istemiyorum. Aslında bilmiyorum ya. Videoyu kapatıp da yapabilirim. Ama o zaman da bazıları kızıyor. Videoda yokken yap yap. Al game modu yap diyorlar. Ondan sonra oh ne rahat diyorlar. Ama halbuki ben her şeyi üstün uğraşlarımla yapıyorum. Bilmiyorlar. Anlayamıyorlar. Aha madene düştüm. Hem de kendi oluşturduğum madene. Orantılı olmadı. Burasına da taş koyacağım. Sanki bu zamana kadar çok orantılı yaptım da. Neyse. Ya 10 FPS'ten aşağı düşünce ben.
Abi delireceğim ya. Aynen. Burada videoyu bitireyim. Bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Çok kısa oldu. Bir sürü bölüm olacak kesin. Bu Modsuz Survival'da en az 30 bölüm falan çekeriz büyük ihtimal. O yüzden neyse. Ben videoyu bitirip evi biraz daha düzenleyip şu taşları kırıp işte düzenleyip dediğim o. Tekrar geliyorum. Görüşürüz.